Bak bak şimdi yakalayamıyor bak. <laughs> Çok komik arkadaşlar, kafasına baksanıza ya, çok çılgınca. Yapacak mı? Oo! Oha! Huggy Wuggy geçti.
Evet, gördüğün gibi.
Aha! <laughs> Ah, başı poposundan çıktı.
Lan nereye gidiyorsun?
Poposu görünüyor, bak bak, siyahlı siyahlı. <laughs>
Reis nereye gidiyorsun? Yanlış yer.
Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Han Kanal'la beraber çılgın oyun olan Poppy Playtime'ın gizemlerini çözüyoruz arkadaşlar. Çok gizemli ve çok değişik şeyler öğrendik. Daha doğrusu gördük ve bunları da sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Han Kanal'cığım da bana çok yardımcı oldu. Hoş geldin Han Kanal'cığım. Daha doğrusu ben hoş geldim. Asıl burası senin.
<laughs> Hoş bulduk ama kanal senin canım.
<laughs> Mekan senin. <laughs>
Handaşlarım, handaşlarım dedim.
Fark etmez.
Handaşlar lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Poppy Playtime'da canlı yayında keşfettiğimiz bug'ları deneyeceğiz. Zaten biz denedik oldu ama bunlardan güzel bir düzenleme yapacağız birazdan.
Aynen. Ve çok değişik detaylar öğrendik arkadaşlar. Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'nin e, çok değişik özelliklerini gördük. Onları da size göstereceğiz. Sakın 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 bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de Kübra Nisa kanalına abone olun. Sizi seviyorum. Hadi başlayalım o zaman bakalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Başlıyor oyun.
Woohoo!
Evet. Girişteki izlemeyi izliyor muyuz?
Bence izlemeyelim ya.
Tamam, izlemeyelim. Yok burası.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Buraları bildiğimiz için çabuk geçiyorum. E, hatırlatma amaçlı zaten başlangıçtan da bahsettim.
Evet. Şimdi şifremizi artık bildiğimiz için yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
E, aynen. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Aynen. Arkadaşlar buralar hiç önemli değil. Buralara hiç takılmayın. Şimdi size çok değişik bir şey göstereceğim. Bildiğimiz Huggy Wuggy var ya, bunun gerçek olduğunu kanıtlayacağız size arkadaşlar. Yanlış duymadınız, bu gerçek. Tıpkı bizim gibi nefes alıyor ve hareket ediyor. Ve e, bizim fark etmediğimiz, biz mesela kaç kere oynadık? En az üç dört kere oynadık.
Oo, çok oynadık.
Heh, en az üç dört kere oynadık ve o her oynayışımızda çok farklı yerlerden bize bakmış, el sallamış resmen. Biz bunların hiçbirini görmemişiz bir de. Bunları size göstereceğiz. Nasıl görmedik, nereden bakıyor ve bundan kaçma yollarını bulduk biz arkadaşlar ve onu trollemenin çok güzel bir yolunu bulduk. Han Kanal bunu canlı yayında yaptı ama başka yollar daha keşfettik biz canlı yayından sonra. Bunların hepsini göstereceğiz. Hiç merak etmeyin. Bayağı bir eğleneceğiz. Hadi bakalım. Şimdi Huggy Wuggy ile karşılaştığımız bu ana geliyoruz. Huggy Wuggy'ye bir yaklaşır mısın Han Kanal'cığım? Huggy Wuggy'de hiç yakından bakmamıştık arkadaşlar.
Tabii ki yaklaşıyorum.
Aa, tüyleri oynuyor bak bak, dikkatli izleyin arkadaşlar. Bu burayı böyle iyice yakınlaşarak izleyebilirsiniz bu videoda. Baksanıza tüyleri oynuyor, yani nefes alıyor aslında arkadaşlar bak. Yani bu onun gerçek olduğunu, hani böyle şey olduğunu değil, oyuncak değil de gerçek bir şey olduğunu kanıtı.
Rüzgardan böyle şey oluyor olamaz mı desem?
Ama ne alakası var, kapalı bir yer.
Yok ya.
Baksana.
Yok bak arkada şuralarda çok fena bir sallanma var zaten.
Aynen. Ay çok korkutucu. Bu detayı ben önceden fark etmedim. Oynadığımda fark etseydim ödüm kopardı arkadaşlar. Şu an biz bunları fark ettik. Sizinle de böyle güzel bir gizem videosu çekmek istedik. Poppy Play, Poppy Playtime gizemleri. Genelde Brookhaven gizemleri oluyordu. Bu sefer de Poppy Playtime büyük gizemler arkadaşlar. Ay.
Ver. Surata bak.
Çirkin. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi zaten e, her yerin elektriği kesilmiş ve e, bu yüzden kapılar açılmıyor. Enerjiyi yerine getiriyoruz ve daha sonra gidip...
Gördün mü? Kapağı açmadan şey yaptım.
Ne oldu? Ne? Ha evet, dokunabildin.
Aa, dokunabildim şey elektriği.
Evet fark ettim. Evet hadi bakalım. Şimdi ele- elektriği de açtığımıza göre gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ortadan kayboldu. Bu onun canlı olduğunun ikinci kanıtı arkadaşlar. Çünkü e, bir anda yok olabiliyor. Zaten o bizim hani o orada yani kukla olarak duruyor. Ve içinde bir adam olması imkansız. Çünkü çok büyük, yani on metre boyunda bir şey arkadaşlar. on metre boyunda onun içinde biri olamaz ve aha bak, bu da onun gerçek olduğunun üçüncü kanıtı arkadaşlar. Çünkü elini uzatabiliyor. Ve istediği şekilde hareket ettirebiliyor kendini. Hani robot gibi hareket etmiyor. Evet. Buraya geliyoruz.
Geldik buraya.
Burada çeşitli oyuncaklar görüyoruz arkadaşlar. Bu oyuncakların çoğu böyle e, kana bulanmış, kopmuş gibi gözüküyor. Bunun sebebi... Dur, dur bir dakika Ankara'cığım.
Durdum.
Bak. Şimdi arkadaşlar şuraya iyice dikkat edin. Bak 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 şuraya. Birinci değil ikinci. Mavili olan.
Bu mu?
Evet. Oradan e, Huggy Wuggy kafasını uzatacak arkadaşlar. Hadi bakayım.
Bunları toplayınca mı?
Toplayınca galiba uzatacak. Bir deneyelim. Bunların hepsi bana Instagram'dan geldi. Sizden gele, sizden geliyor böyle şeyler arkadaşlar. Ben de bir deneyelim istedim. Hem de size göstereyim istedim.
Evet. İki tane daha bulmamız gereken şey var.
Bakayım bakayım.
Kübra'cığım.
Nereye koydular acaba ya? Hah burada.
Aha, biri şurada. Bir tane daha lazım bize. Her defa böyle yeri değişiyor olması güzel olmuş bence.
Evet bence de oyunu sıkıcılıktan kurtarmışlar böyle yaparak. Nerede ya Allah Allah. Hah burada burada. Tamam.
Ohe.
Heh. Bunu da bulduğumuza göre şimdi gidip açabiliriz.
Evet, açıyoruz.
Açarken arkadaşlar dediğim yere çok dikkat edin. Orada çünkü e, Huggy Wuggy'yi göreceğiz. Huggy Wuggy'nin gerçek olduğunun dördüncü kanıtı olacak bu da.
Bak bak bak.
Ah! <gasps> İnanmıyorum. Biz bunu defalarca oynadık ama hiç fark etmedik arkadaşlar. En az burayı biz beş altı kere oynadık keşfeder, keşfederken de.
Oha, şok oldum yalnız ha.
Ben de.
Vay canına.
Şuradan gidiş var mı?
Bilmiyorum ki, yoktur ya.
Yok.
Kapatmıştırlar büyük ihtimalle.
Yok, denedim de yok.
Yok yok. Gerçekten çok enteresan arkadaşlar. Bayağı da korkutucu yani. Dört kere gerçek olduğunun kanıtını fark ettik. Şimdi bunu alıp gittikten sonra zaten e, birebir yüzleşiyoruz artık onunla. Hani peşimize düşüyor. Ve arkadaşlar e, anlatılanlara göre hani bazı e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bizimle paylaştı. Yabancılardan da duyduk bunu arkadaşlar. Denilene göre Huggy Wuggy aslında e, Poppy Playtime'ın fabrikasında çalışan bir güvenlik görevlisiymiş. Ve bu güvenlik görevlisi e, işte üzerinde hani böyle korkunç deneyler falan yapılmış. E, daha sonra hani böyle bir yaratığa dönüştürmüş. O yüzden yeni gelen yabancılara saldırıyormuş. Yabancı birinin gelmesini istemiyormuş. Böyle şeylerden bahsediliyor. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Sadece ben duyduğumu size aktarıyorum. Olabilir mi? Bence olabilir. Çok mantıklı.
Şimdi
Makinemizi çalıştıralım.
çalıştıralım.
Gücü etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Ve ee, korkunç şeyler başlamaya başlıyor. Bir de arkadaşlar şu detay beni çok rahatsız ediyor. Şu ortadaki makinedeki gözler bizi takip ediyor ya. Gerçek biriymiş gibi değil mi? Zaten e, söylenilene göre arkadaşlar buradaki her şey insanlardan yapılmaymış. Hani üzerinde insanların üzerinde deney yapmışlar. Bu tarz şeyler yapmışlar. Baksana gözlerine.
Bak ikisi de bak şaşı oldu.
Aynen. <laughs>
Vallahi şaşı oldu.
Korkutucu aslında arkadaşlar ya. Bayağı korkutucu.
Şimdi Kübra'cığım burada biliyorsun zaten şu kolları çekiyoruz. Bir tane bebek, e, oyuncak bebek yapacağız.
Evet.
Bunlar yapıla dursun.
Fark ettin mi? Bu oyuncak bebekler bizim üstümüze atılan bebekler.
Hı hı, aynen. Onların parçaları bak düzgün bir şekilde boyanmadan geliyor şu anda.
Evet.
Şimdi birazdan arkadaşlar efsane troller başlayacak. Çünkü Huggy Wuggy'yi, Huggy Wuggy'yi artık birbirine girdi isimler. Huggy Wuggy'yi efsane şekilde havalarda uçuracağız.
Arkadaşlar Huggy Wuggy öyle şeyler yapacağız ki şok olacaksınız.
Evet, burada taranma kısımları gerçekleşiyor şu anda.
Tamam, yapılıyor arkadaşlar.
Yapılsın, güzel. Geliyor mu oyuncağım?
Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Şuradan bak buraları falan hep çıkmamız gerekecek Kübra'cığım.
Çıkacağız.
Buralara çıktığımız zaman hu
Poppy Playtime böyle Huggy Wuggy böyle kalacak. Hmm, diyecek.
aynen. Baya baya bir troller yapacağız. Bakalım artık.
Aynen.
Şimdi oyuncak hazır mı? Oo!
Çok yavaş makine ya. Böyle üretim mi yapılır?
Ben hızlı arkadaş istiyorum kendime.
Evet ya.
Şimdi Kübra ben burayı ayarlayayım yavaştan istersen.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz Huggy Wuggy geldiği zaman buradaki kapak kapanıyor. Şurası kapanıyor.
Aynen ve kaçış yolumuz kalmıyor.
Ve kaçış yolu kalmıyor. Biz de dedik ki Kübra ile birlikte. Biz dedik şu kutunun üstüne çıkarsak, canlı yayında yaptık bunu. Buradan da bunun içine atlarsak Huggy Wuggy'ye ne olacak dedik.
Yani bize gelip devam edecek saldırmaya, yoksa şu kutunun üstünden mi atlayacak? Ne olacak? Bunu deneyelim dedik.
Bir de merdivenlere zaten çıkamaz. Hani merdivenlere göre çok büyük ya.
Evet.
Gerçi eğilme özelliği var ama arkadaşlar yine de çıkamıyor. Çünkü e, burada farklı bir yere gidiyor yani. Öyle bir şey kod yazmamışlar oyunda da zaten. Biz de bunu kullanarak bir güzel Huggy Wuggy'yi trolleyeceğiz tabii ki. <laughs> Trollemek bizim işimiz değil mi?
Harika şeyler geliyor arkadaşlar. Bu arada lütfen videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi Kübra alıyorum bunu.
Hadi bakalım. Korkuyor. Korkuyor.
Uçurayım mı? İlk de ikincide mi uçurayım? Bu...
Uçuralım. Daha sonra uçururuz ya. Gel şimdi bir trolleyelim onu da.
Tamam, bir trolleyelim önce. Evet. Bunların hepsini tek tek denedik.
Evet arkadaşlar. Şimdi kapı açıldı ve Huggy Wuggy geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir şey diyeceğim. Yüzü bir garip geldi ya.
Lan.
Ana.
Evet.
Aha böyle donup kalıyor arkadaşlar. Bu çok komik değil mi ya? <laughs> Baksana. Bir ponçikleşti sanki değil mi?
<laughs> Bu kadar tatlı olmasını beklemiyordum.
<laughs>
Ben neden korkuyorum biliyor musun? Dedim ki şöyle çok yaklaşırsam yine bizi kapar mı? Şey olmuştu ya, canlı yayında olmuştu ya.
Ay çok korkunç. Ay çok korkunç oluyor ya.
Fena oluyor. Evet. Bu arada şöyle gösterelim, ağzının içinde bir ağız daha var.
Ağzında da ipler var. Bak mavi mavi ipler var. Fark ettin mi?
Evet ya. İyi misin canım?
Ne oldu? Gelemiyor. Hadi yakala bizi. <laughs>
Sadece kafası dönüyor bu arada. Fark ettin mi hareket olarak?
Evet.
Şu, şuradan bir kutu...
Eğilme hareketi yapsana sen. O da eğiliyor mu acaba?
Dur, ağzına kutu sokuyorum Kübra'cığım.
<laughs> Tıkandı değil mi? Gelmiyor.
Geliyor galiba yavaş yavaş ya. Huggy'cim sana kutu getirdim canım. Aa, sıkıştı lan.
Aa!
<laughs> Kutu da sıkıştı. Yukarı çıkalım Kübra.
Tamam.
Şimdi yukarı çıkıyorum. Yine doğal bir şekilde hiç hareket etmiyorum. Burada bak şuraya doğru atlayacağım.
Hadi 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 hadi.
Şu arka taraf var ya.
Aynen. Şimdi buradan buraya atlayınca arkadaşlar Huggy Wuggy bir e, mallaşıyor. Hani ne oluyor lan oluyor.
Evet, bu arada fark ettiyseniz şu an havada uçuyoruz oyunda. Şöyle göstereyim.
Evet burada bir oyunun bug'ı var arkadaşlar. Mesela şu anda gökyüzünde kartallar gibi uçuyoruz. Huggy Wuggy de bize böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Bu ne yapıyor bu? Ben bunu öldürecektim en son diyor.
Evet. Gelmiyor hala.
Gelmiyor aynen. Kaldı çünkü orada.
Evet, şuradan yukarı çıkmam lazım.
Hadi biz nasıl çıkmıştık ya? Buradan mı? Aha geliyor.
Hı, geliyor.
Aa, geliyor. Hayır. Geliyor. Çıkamıyoruz. Allah arkadaşlar tuzağa düştük.
Evet, fark ettiysen burada da bir şey yapamıyor.
Aa!
Ben de bir endişe ettim gelecek mi diye de. Heh, gel gel.
Aynen ben de korktum.
Gel, ne yapacaksın?
Eğilince de bu da eğiliyor değil mi Han Kanalcığım?
Evet, böyle kalıyor.
Bak.
Salak gibi kalıyor böyle.
Hop otur kalk otur kalk. Kaldırdım kalk kalk.
Güzel değil mi Kübra?
Evet.
Bu arada canlı yayında biliyorsun şurada da gezmiştim. Gezeyim istiyorsan.
Geçsene bir ya, yakalayamasın.
Ama bir dakika, şuradan inmem lazım. Heh.
Bak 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 şimdi yakalayamıyor bak.
<laughs>
<laughs> Çok komik arkadaşlar, kafasına baksanıza ya, çok çılgınca.
Evet ama canlı yayında şuradan atlayınca peşimden kovalayıp yakalamıştı beni.
Iy, evet.
Ee, bir de uçuralım mı bunu, ister misin?
Uçuralım ya, uçuralım. Uçan Huggy Wuggy göreceksiniz. Hazır mısınız arkadaşlar?
O zaman tekrar load'u açmam lazım.
Tamam.
Onu söyleyeyim. Arkadaşlar bir bug var. Onu yaptığınız zaman Huggy Wuggy uçmaya başlıyor. Onu göstereceğiz.
Böyle cik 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 yapıp pırır gidiyor.
Evet, tekrardan e, şu küçük kutuyu almanız gerekiyor. Tekrar detaylı bir şekilde de anlatayım.
Aynen.
Bilmeyen kardeşlerimiz var.
Önce önüne bir set yapacağız. Çünkü buradan kaçmaması lazım arkadaşlar.
Evet. Tam şuradan eğilirken biraz kafasını şey yapıyor. Fazla erken kaldırıyor. O, onu ayarlamamız lazım.
Aynen.
Biraz daha şöyle bir tık daha gelsin.
Evet.
Bakayım. Herhalde buradan evet sıkışır diye.
Bak burada güvenlik kamerası da varmış ha.
Var var, her şey var burada ya. Gel bakayım. Evet. İnşallah yapacağım Kübra'cığım.
Hadi bakın.
Yok, bu defa yapamadık.
Tüh.
Bir, bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim.
Bir daha deneyelim. Biraz zor bir bug arkadaşlar ama yapacağız.
Ben bunu uçuracağım, merak etme.
Tamam.
Olmadı iki kutu koyarım, yine uçururum.
Tamam. Çık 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 yapıp uçacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Uçan Huggy Wuggy. Halis Mulis Han kanal yapımı.
Şu gel bakayım gel. Sen daha demin niye uçmuyorsun bakayım? İyi ya sanki bakayım. Evet çok iyi. Bir tane daha küçük var mı? Şun...
Hmm, hepsini kullandık galiba ya onu trollemek için.
Yok, bir tane yetiyor ya. Ben denedim. Heh, şurada da var. Onu da çekelim. Ne olur ne olmaz. Birine takılmaz, diğerine takılsın.
Tamam.
Gel lan. Vallahi gelmiyor.
İnat ettim, gelmem.
Gel lan.
Yemem ben bunu.
Heh tamam. Tamam güzel.
Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi uçan Huggy Wuggy zamanı.
Ana ne oluyor lan?
Aa! Oha! Başka bir yerden geldi.
Ah be. Tam oluyordu ya. Bu arada duvardan falan gelmeye başladı.
Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin farklı yerlerden çıktığını görüyorum ilk kez. Duvarın içinden geldi resmen. O anı durdurup tekrar izleyin mutlaka. Duvarın içinden geldi. Normal yerden değil.
Artık ol.
Hadi arkadaşlar bakalım. Bu kez olacak mı? Hadi bakayım. Uçacak mı? Uçacak mı? Uçacak mı? Oo!
Evet en sonunda gösterebildik gibi.
Arkadaşlar gerçekten bayağı bir zor bir baktı ama uçurduk onu. Aa, tuzak kurmayı unuttuk buraya.
Gelme.
Kanal gidiyor.
Gelme. Çok güzel yerde kalmadı mı? Devamı yarın falan. Evet.
Bizi çok fena bir şekilde yedi. <laughs>
Şimdi Kübra harika bir şey göstereceğim. Huggy Wuggy'den kaçtığımız nokta var ya.
Hı hı.
Onunla ilgili bir şey göstereceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi ilk olarak kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada kaçarken de bir küçük bug var. Onu da göstermek istiyorum. Şimdi canlarım ciğerlerim. Bunun uçmasına gerek yok. Biz direkt biliyorsunuz bu içeri doğru giriyoruz. İçeri girerken lütfen Huggy'ye Wuggy'ye dikkat edelim.
Normalde bunu oynarken hemen korkup kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bak görüyor musun Kübra?
Bak donup kalıyor. Bak bak bak. Aynı yerde bak.
Biraz daha yaklaşsın daha iyi görelim. Evet.
Ay baksana. Aa, çok korkunç.
Buraya gelmiyor yalnız. Burada kalıyor arkadaşlar hep.
Evet, şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bize zarar vermiyor. Belki çok dost canlısı bir şeydir Kübra biz, biz abartmışızdır yani.
Saçmalama, bir yaklaş da gör göründü seni böyle "Vav" diye yesin. Bundan bahsediyordum.
Çekti beni içeri, gördün mü?
Bir de ağzından kırmızı ışık çıktı bu kez.
<laughs> Işıklı mışıklı yiyor beni.
Evet.
Şimdi asıl yapmak istediğim bu değil ama bunu da küçük bir şekilde göstermiş olduk. Kübra, o kaçtığımız nokta var ya.
Evet.
Orada harika bir şey göstereceğim sana. Gülmekten öleceksin.
Tamam. Çok çok heyecanlı şu an.
Evet, buradayken Kübra şuradan geliyor ya.
Aynen.
Karakterinle burada duruyorsun. Böyle sabit duruyorsun.
Oha! Huggy Wuggy geçti.
Evet, gördüğün gibi.
Aha! <laughs> Aa, başı poposundan çıktı.
Lan nereye gidiyorsun?
Poposu görünüyor. Bak bak, siyahlı siyahlı. <laughs>
Reis nereye gidiyorsun? Yanlış yer.
Arkadaşlar burada garip bir bug oluşuyor. Çok komik.
Evet, garip bir bug oluşmasının dışında Kübra'cığım. Geldik buraya.
Evet.
Buradan Huggy Wuggy'nin çıktığı yere geldiğimizde
Oo, bu ne? İnanmıyorum.
gördüğün gibi tesisin tamamını bu şekilde tasarlamışlar buraya.
Ama tesis ne kadar büyük.
Şurada bir alan var. Atlayalım mı buraya?
Atlayalım bakalım ne olacak.
Evet, burada böyle bir yer yapmışlar.
Bir şey olmadı.
Gördüğün gibi bu kaçtığımız e, tünelin şeyi, haritası.
Tünel değil mi? Peki arka tarafta kocaman bir bina gibi bir şey var. Bak şu.
O Poppy'nin şey olduğu yer var ya, gelinciğin gözüktüğü yer, fabrikanın gözüktüğü yer.
Fabrikanın. Ama ne kadar büyük. Bak burada bir sürü gizem vardır Han Kanal.
Evet, ama bunları nasıl çözeriz? Yani şuradan düzgün bir şekilde atlamak lazım ama büyük ihtimalle aşağı düşeriz. Evet, oyunun arkasındaki detaylar bak böyle. Fark ettiysen bayağı da hatalı yerler varmış aslında.
Evet.
Biz iç kısmını gördüğümüz için kusursuz görüyoruz ama bu kısımlar biraz daha hatalı yerlermiş.
Kesinlikle.
Tekrar tabii ki yukarı çıkamayacağımız için aşağı atlamam gerekiyor. Ne olur bilmiyorum. Aşağı düştüğümüzde
Roblox karakterimiz gibi uh olmayı bekliyorsun değil mi?
gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Hala, hala gidiyoruz.
E gece oldu.
Yani oyun bug'a girdiğimizi falan da farkında değil.
Aynen.
Evet. Bu arada e, çok az kişinin gördüğü bir şey var. Onu da göstermeme izin var mıdır?
Tabii ki neymiş Han Kanalcığım?
Huggy Wuggy'den kaçtıktan sonra kutuyu çekmezsek ne oluyor diyen çok kişi var. Onu da bir gösterelim mi?
Tamam. Hemen bir deneyelim. Ben de onu çok merak ediyorum. Çünkü o kutuyu çekene kadar Huggy Wuggy gelmiyor aslında. Fark ettim ben.
Geliyor aslında.
Geliyor mu?
Geliyor. Ben göstereceğim şimdi detaylı bir şekilde. Hatta kapı kırıyor yavaş yavaş.
Of, çok hızlanıyor. Baksanıza bazı yerlerde çok hızlanıyor. Bazı yerlerde yavaşlıyor.
Evet. Burada ne olduğunu e, yani bir şey yapmayınca bir şey oluyor mu onu görelim. Bakın ellerim burada.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi kapıyı kırıyor şu an. Ses de geliyor zaten. Ee, Oy!
Gördün mü?
Oy, o neydi?
Gerçekten gerçekten saldırıyor yani.
Oy. Oy, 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 çok korktum.
<laughs>
Gerçekten fenaydı arkadaşlar. Böyle yapacağını beklemiyordum. Hani yine tutup böyle şey yapar diye ama bir anda koşup sıçrayınca korktum biraz.
Evet, gerçekten rahatsız edici bir animasyonu var. Evet, böyleydi Kübra'cığım.
Evet arkadaşlar, geldik süper ötesi oyunumuzun buglarına. Poppy Playtime şu an dünya çapında çok popüler bir oyun. Biz de zaten ilk çekenlerden biriyiz. Hatta ilk çeken sayılırız. Bence ilk çekeniz de. Ee, Han kanalın Poppy Playtime gerçek hayat videosunu ve ilk çektiğimiz videoları lütfen izleyip like atmayı unutmayın. Sizler için bugün efsane buglar gösterdik. Han kanalcığım hala göstermeye çalışıyor.
Yok, böyle göstermeye çalışıyorum.
<laughs> Gerçekten bayağı eğlenceli bir video oldu. Lütfen kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.